Neyse ya hadi biz hazırlıklarımızı yapalım. Birazdan müşteriler gelmeye başlar. Şuayip ört bakalım masaları aslanım benim.
Selam.
Selam Muhsin. Sonra gel Muhsin.
Hı. Aa, ne oluyor?
Buldum. Şahane bir çiftlik yeri. Şuayip. Sen ne yaptın sermayeyi? Konuştun mu Süheyla'yla?
Ben, ben mi?
Aldın mı sarı bilezikleri?
Üç lafı bir araya getiremiyorsun. Getirdiğinde bana dokunuyor.
Şık! İndir onu be. Ne yapıyorsun sen ya? Hayır bu sermayedir, çiftliktir, nedir yani? Yoksa sen, sen benim arkamdan bir işler mi çeviriyorsun ha şu ay?
Ya aşk olsun söyle. Senden gizli bir şey yapabilir miyim? Bu bizim şey var ya, tavuk çiftliği.
Hı.
Orası için bir yatırımcı bulmuştuk. Onunla ilgili bir konuşmamız vardı. Dilersen bunu yemekte konuşalım. Gel. Gel menemen yapayım sana gel. Gel Bihter'le Behlül bizi bekliyor. Gel canım.
Muhsin'le iş yemeği. Hayırdır inşallah bunlar bir iş çeviriyor ama.
Merhaba babaanne.
Merhaba Şuayip.
Buyur babaanne. Ne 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 ne. Bugün de dans şampiyonuyuz herhalde.
Geç bakayım şöyle.
Buyur babaanne. Ben gideyim. Söyle.
Süheyla seni kurtaramaz.
Neyden?
Bildiklerinden.
Ne biliyorum ki ben?
İşte ben de onu soruyorum sana.
Ben de.
Senin bildiğin benim bilmediğim nedir? Çabuk söyle bana.
Üçgenin iç açıları. Babaanne, senin kafan mı güzel böyle mantar falan?
Kafam çok yerinde.
Ha, bu yerinde hali. Ne bileyim gözler bir deli deli bakıyor da.
Bak şimdi. Ayşem biliyor, Demir şüpheli. Sen biliyorsun, Süheyla bilmiyor. Çok garip değil mi? Senin bildiğini Süheyla bilmiyor. Ha. Şimdi söyle bakalım bana. Süheyla'nın ve benim bilmediğim ama senin bildiğin nedir? Çabuk söyle.
Burası sırlar odası Şuayip. Eğer bildiklerini bana söylemezsen sen de sır olursun.
Tamam babaanne. Uzun zamandır bu sır beni de çok rahatsız ediyordu. Madem sen de öğrendin artık anlatayım da rahatlayayım bari.
Hadi gel.
Gel kahve içelim.
Ne? Şuayip. Buraya. Şuayip. Seni zevzek. Sen nasıl olsa akşam olacak bu eve geleceksin.
Ya gerçek aşksan?